Hırsızlık nispeten yaygın bir suçtur. Çünkü çok fazla beceri gerektirmiyor ve cezaları o kadar da şiddetli değil. Etnik köken, cinsiyet ve sosyal sınıftaki tüm ırklardan insanlar çeşitli nedenlerle mağaza hırsızlığı yapmaktadır. dört Kasım iki bin on yedide Kuzey Carolina, Hillsborough'da yerel bir gıda zinciri olan Food Lion'un çalışanları bir kadının hırsızlık yaptığını gördü. Personel kadının mağaza raflarından yiyecekleri almasını ve ödemeden binadan çıkmasını izledi. Kadın yemeği arabasına koyarken müdür dışarı çıktı ve kadın hızla uzaklaştı. Arabasının tanımını ve plakasını almayı başardı. İhtiyacı olan bilgiyi aldığında polisi aradı. İlgili memurlar kıdemli onbaşı Kate Bradshaw ve birinci sınıf memur Candy Sprague'ydi. Müdür memurlara dükkan hırsızının ekmek, et, makarna, sos ve birkaç salata malzemesi alarak kaçtığını söyledi. Çalınan eşyaların toplam maliyeti otuz dört dolardı. İki memur müdürün onlara verdiği araba plakasını araştırdılar ve mağaza hırsızının kırk dört yaşındaki Teresa West olduğunu buldular. Memurlar ehliyet fotoğrafını güvenlik kamerasındaki görüntüyle karşıladıklarında kadını yakaladıklarını anladılar. İki memur Teresa'nın adresini aldılar. Bu yüzden onun evine gittiler. Teresa polisin geleceğini biliyordu. Arabayla uzaklaşırken müdürün plakasını aldığını gördü. Devriye arabasının evinin önünde durduğunu görünce paniğe kapıldığını söylüyor. Hapse girmekten endişe ettiğini söyledi. Bunun olabilecek en kötü şey olacağını biliyordu. Sadece dokuz yaşındaki oğluna ve on dokuz yaşındaki kızına bakmakla kalmıyor, kalacak yeri olmayan iki çocuğa da bakıyordu. Her zaman yardıma ihtiyacı olan çocukları yanına almıştı. Ama onun durumu değişmişti. Son derece ağrılı olabilen romatoid artritten muzdaripti. Ayrıca bir araba kazası geçirdiğinde meydana gelen beyin hasarı var. Sağlık sorunları nedeniyle artık çalışamıyordu. Polis evine geldiğinde Teresa çoktan ağlıyordu. Şüphelilerini hemen bulduklarını anladılar ama durumla ilgili bir şeyler ters gidiyordu. Çalınan spagetti ocağın üzerindeydi ama evdeki tek yiyecek oydu. Kate, Teresa'nın tüm dolaplarını, buzdolabını ve derin dondurucusunu açtı. Hepsi tamamen boştu. Hala başka seçenekleri olmadığını hissettiler. İşlerini yapıp Teresa'yı tutuklamaları gerekiyordu. Bu anne yiyecek çaldığı için tutuklandı. Ama o çocuklar günlerdir yemek yememişlerdi ve polis bunu biliyordu. Teresa yargıcın önüne çıktığında o kadar şiddetli ağlıyordu ki memur Candice onun adına konuşmak için devreye girmek zorunda kaldı. Yargıcın mağazadan hırsızlık yapmasına yol açan üzücü koşulları bilmesini istedi. Yargıç hikayeyi duyunca o da duygulandı. Aileye yardım etmek için elinden geleni yapmak istiyordu. Teresa'yı beş yüz dolarlık teminatsız bir kefaletle serbest bıraktı. Bu da onun hapisten çıkmak için ödeme yapmak zorunda kalmayacağı anlamına geliyordu. Sonra annesini aradı ve mahkeme salonunda yardıma ihtiyacı olan bir kadın olduğunu söyledi. Annesi Teresa ve çocukları için bir bakım paketi hazırladı. Bu olurken memur onbaşı Bradshaw hayır kurumlarına ulaşıyordu. Mama dağıtan bir gıda bankası olduğunu ama bunu sadece belirli günlerde yaptıklarını öğrendi.
Ne yazık ki bu o günlerden biri değildi. Derhal yardım edebilecek hiçbir hayır kurumu olmadığından iki tutuklama memuru meseleyi kendi ellerine almaya karar verdi. Memurlar yerel Walmart'a gittiler ve Teresa ve ailesi için yüz kırk dolar değerinde yiyecek satın aldılar. Aile için meyve, sebze, et ve soda aldılar. Aileye dolaplarını dolduracak kadar yiyecek aldılar. Teresa mahkemeden eve geldiğinde memurlar çantaları çoktan evine getirmişti. Çocukları onları içeri almıştı. Mutfağın tüm zemini market poşetleriyle doluydu. Nezaket davranışlarından o kadar etkilenmişti ki onlara tekrar tekrar teşekkür etti ve ağladı. Subayın komutanı subaylarının yaptıklarını duyunca bunu bölümün Facebook sayfasında yayınladı. İnsanlardan gelen destek çok büyüktü. Yerel T V haberleri Teresa ve polisin nezaketi hakkında bir haber yaptığında yerel programlardan temsilciler onun ve ailesinin bir daha asla aç kalmamasını sağlamak için onunla temasa geçti.